Anlayamadım.
Diyeyim de yalak az mı geldi yalak?
Video yap.
Amca.
Neydi bu?
Sen işine bak amca bak.
He, ayran yayıyor.
Amca sen efendi adamsın.
Kızılmış. Buraya gel oğlum. Ya bu neydi ya?
Her şeyi bu şey yedi ya. Ben ekmek var, suyum var zaten. Bana ne karıştın ya?
Bu mu karışıyor sen?
Tabii.
Ali niye karışıyor?
Sen kimsin daha dostça?
Sana ne oluyor?
Sana ne?
Her bayramda kavga ediliyor mu?
Arkadaş.
Ben bu ben çekmiyorum.
Benim,
Enişte.
Ali korktu.
Çekmiyorum.
Korktu.
Hayır, çekmiyorum. Çekme lan benim tarafım.
Ben çekmiyorum, çekmiyorum.
Ali gel, çekileceğiz.
Çekmem.
Ali fame oldu inşallah.
Onu çek.
Ali gel. Ali önemli bir şey diyeceğim.
Ya onu çek. Ben çek.
Sen ne ya olacak bu sefer?
Benim adım ki odur adamım o benim.
Ne diyor onbaşı bu? 10 tane.
Ay, zaten 20 tane olsun.
Hepsini yedir ben de.
Ha.
Oo.
Ben köpek değilim ben sen.
Ağzı bozma.
Bu öldü.
Amca sen efendi adamsın. Sen
Bir de atom olacak, atom at ya.
Sen bir şey yiyeceksen alıverin sen. Sen yoluna devam et.
Tamam, o da oldu.
Ha.
Tamam.
O da oldu. Tamam.
Ali.
Ne? İçecek bir şey alıverin
Neydi bu ya?
Sen karar senin madem öyle.
Niye alacaksın içecek? Ha?
Yaşar abi orasını burası aynı soğuklukta. Verin bunu.
Bakacağım yok.
Baksın.
Olursa olur, olmazsa olmaz.
Tamam bulur. Kestik.
Hayır, hararet varsa içecek şey al.
Ali gel Ali.
Video devam devam. Ali yazım ya.
Ali gel fotoğraf çekineceğiz ya.
Al o zaman çabuk ol çabuk.
Ver şunu çabuk ver. Ha. Çabuk. Ver çabuk. Ha.
Geldi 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 arkanda arkanda.
Ali.
Hadi. Başta koy.
Poşet, kırmızı poşet var şurada.
Geçsin şu poşeti versene oradan.
Ali neydi sen satılmış?
O sopa isteye de sopa. Sopa isteye benden o. Her sabır ediyor şurada.
Hadi bugün bayram. Al. Sen efendi adamsın. Hadi amca. Sen buranın ağası sensin.
Parayı bol olsun.
Tamam. O zaman bayram mübarek olsun de.
Demem.
Demez, demez.
Demem.
De.
Demem.
Demez ya.
Ya. Evin camı kırıldı mı?
Kırıldı mı? Bu mu kırıldı?
Ah. Evin camı kırıldı mı?
Ali adamın camını kırmışsın.
Öyle demiyor.
Eklenmez.
İyi bunu kırılmışsa diye.
Bir daha olmaz ya, bir daha takılmaz ya.
Bir daha
Bir daha takılmaz ya.
Barışman diye. Demek ki
Ha, ne oluyor? Kalp kırıldı.
Sen hiç kırılan bardaktan su içen ya. Yapıştırıcı vardı bunlarda.
Ha bu kadar. Hayırlı müşteriler.
Ben değiştirdim
Gel.
Ali. Merhaba. Bayramda dargınlık olmaz ki.
Olmaz.
Ben beraber adam biliyorum.
Allah iyi günü.
Hadi oldu canım, iyi bayramları olsun.